Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün orta koridorda fizz oynuyorum. Rünleri şu şekilde göstereyim. Elektrik ver, ani darbe, göz yuvarı koleksiyonu, ulti bekleme süresi azalma, bekleme süresi kızart. Buradan yetenek gücü zırh can girdim. Karşımda Yasuo ya da şey var. Irelia, büyük ihtimal Yasuo var. Keşke Irelia olsa ama. Irelia bence daha kolay Yasuo'ya göre. Ben Yasuo'ya karşı oynamayı hiç sevmiyorum. En sevmediğim şampiyonlardan biri. Ama karşıda oynaması çok zevksiz. Oynaması zevkli tabii, orası ayrı. Fizz'den bahsedeyim. Pasifi, ay iyi ki Irelia var, tamam. Hem teleportu var. Fizz'den bahsedeyim. Fizz'in pasifi minyonların içinden geçmenizi sağlıyor. Hatta göstereyim şöyle. Yani minyon blok yemiyorsunuz herhangi bir şekilde. Ve düz vuruşlardan az hasar yiyorsunuz. Erken safha zaten çok döven bir şampiyon değil. 6'ya kadar farmlamanız gerekiyor. 6'dan sonra asıl hasarınız çıkmaya başlıyor. Tek atmaya başlıyorsunuz. Özellikle Fizz'i şeye karşı almanız gerekiyor. Böyle Orianna, Syndra direkt böyle hani büyücü tarzı, böyle Xerath, Vel'Koz tarzı, hani o tarz, anladınız siz beni. Böyle can kasan şey şampiyonlara karşı çok iş yapmıyor, haberiniz olsun. Ben oyun hani siz istediğiniz diye şey diyorum, bunu oynuyorum. W'su da minyon, gördüğünüz gibi hani asıl minyon kestiğim skill. Pasifi aktif olarak ikiye ayrılıyor. Pasifi düz vuruş attıktan sonra 3 saniye miydi? 3. Aynen 3 saniye büyü hasarı yiyor. Aktifi de animasyon iptaline yarıyor ve büyü hasar veriyor. 5 saniye olması lazım bu. Yani 5 saniye güçlendiriyor. Özellikle Lich Bane'la beraber çok OP oluyor. Haberiniz olsun. Karşı jungle Elise. Biraz dikkatli olmam lazım. Görmedik haritada. Ondan kaçmam lazımdı. Kaçmayınca otomatikman vurdu. Ace'i de her yerden atlıyor bu arada. Her yerden dedim, hani her skill'i dodge'luyor. Her yerden atlıyor dediysem hani bu duvarlar hariç, şöyle çok kalın duvarlar hariç bütün duvarlardan atlıyor biliyorsunuz diyebiliyorum. Yani çok kalın duvarlar, hani şuradan falan çok rahat atlayabiliyorsunuz şuralardan. Adam E'sini kullandı. Kestik sanırım. Yok, kesemedik. Hadi 11 canı kaldı. Bizim de 50 küsür, hadi ölmeyelim biz de. Adam keseceğiz diye. Şu minyonu kaybedelim de hasar yemeyelim minyonlardan. E'sini ne kadar bekletseniz o kadar şeyi artıyor bu arada. Haberiniz olsun. E'yi direkt de atabiliyorsunuz. Hani hızlı adam kovalamak için ya da kaçmak için, skill'leri dodge'lamak için. Ancak şöyle bir şey var. E'yi ne kadar bekletseniz o kadar vurduğu alanın genişliyor. İlk E maxliyoruz bu arada. E maxlemezseniz kötü. Maxleme sırası olarak E, W, Q. Bir de E'yi son yapmadan, hani böyle son seviyeye getirmeden direkt atarsanız şey yapamıyorsunuz. Rakibi yavaşlatmıyor. Haberiniz olsun. Şöyle E'yi basalım gidelim. Şöyle hızlı hızlı basabiliyorsunuz E'ye. Ultisi de böyle range'i ne kadar uzaktan atarsanız o kadar fazla vuruyor.
Yani herhangi bir esprisi yok. Böyle bunu şey için kullanabilirsiniz bu arada. Lane'i öne geçtiniz diyelim. Hani bota gidiyormuş numarası yapıp çalılara kontrol atıp şey yapabilirsiniz. Bekleyebilirsiniz. Biraz da roam şampiyonu yani. Roam atmazsanız ya da kill almazsanız, karşınızdakini kesemezseniz. Ay ne biçim kesiyorum. Biraz çöpe dönüşüyor açıkçası. Sesimizi atalım. Koridor hazır bendeyken çok pushlamak istemiyorum ama bu minyon bozdu her şeyi. Başka şey olayı var bir de. Q ulti olayı var. O da rakibin hani nasıl diyeyim çok algılayamayacağı şekilde oluyor genelde. Özellikle elmasa kadar falan çok rahat bunu atabilirsiniz. Yani herkes yer bunu. Q ulti onu da şey olursa gösteririm. Atıyorum minyon, normal minyon kesiyormuş gibi kesiyorsunuz ama çok belli etmeyeceksiniz tabii adama. Ben ulti atıyorum diye bağırmayacaksınız yani. Hani böyle minyon normal keseceksiniz. Ardından şöyle minyondan kayıp ultiye basacaksınız. Eski Fizz'de çok OP'ydi. Yenisinde de az çok OP de o kadar değil. Bir de ben Fizz'i çok iyi oynayan biri değilim. Bakalım alttan sonra roam atmayı düşünüyorum. Çünkü bu adam can kasıyor. Ben bunu kesemem hayatta. Hayatta kesemem. Yani adamın çok kötü oynaması lazım ki kesebileyim. O yüzden roam atayım, en azından sağdan soldan bir kill alırız. Bu arada rünlerden hani ikinci taraftan o öldük galiba. Öldük öldük her türlü ya. E'mizi boş yere attık ya. Oradan kaybettik. Zırh alacağım bir tane. Şöyle koridora gideceğiz. İsterseniz rünlerden şeyde girebilirsiniz. Elektrik veri aldıktan sonra buradan attack speed giren var, tankımsı giren, her türlü oradan istediğinize göre, karşınızdakine göre, oynayış tarzınıza göre seçebilirsiniz. Çok eksi kaybedeceğim yalnız. Özellikle şu büyük minyon erken safhada çok fazla eksi veriyor. Onu kaybetmemeye çalışın özellikle. XP'sini en azından. Hani minyonu kaçırabilirsiniz de. Tut abi onu. <clears throat> Ay. Kestik sanırım ya. Hayır ben yedim bir de. O öldü herhalde ya. Bizim keser onu. O yüzden çok kovalamıyorum. Ben lane'i itiyorum. Adam en azından XP kaybetsin. Minyon da geride zaten çok kolay minyon biçebilen bir char değil yani fizz. Öyle çok minyona yatayım, farmlayayım, keserim diyeceğiniz char değil. Bizimkiler adamı kaçırdı mı abi? Şaka olmalı. <laughs> Abi ya. Bu adam nasıl kaçtı ya? 10 HP kaçıyor abi. Adam zıplama skill yok mu Zek'in? Neyse. <clears throat> Geleceğim dedi en azından. Bekleyelim. Gelir bakalım. Ignite'ım çöpe gitmiş oldu ya. Değil mi? Onu kesemeyiz büyük ihtimal. O yüzden ben direkt Yasuo'ya gideceğim. Kaçması gerekiyor bizimkinin.
Aa, ben tıklamıştım tapa. Biraz yavaş gidiyoruz ama. Adam da geri çıktı ki. Hayır, hiçbir kill falan kalmıyor. O Yasuo'nun 3 kill'i var. Değişik. <clears throat> Irelia Sokarca'yı almış. Ay dedim şuradaki minyona çarpmayayım dedim de. Diğerini de alamadım. Tamam. Şimdi bunu ulti tutturursak keser miyiz tek başımıza diye düşünüyorum. Tek başımıza çok zor gibi duruyor. Şu hatta Q ultiyi atayım da. Zac biraz yaklaşsın ama ben direkt atmayayım onu. Zac en azından redini bir alsın. Ardından adama ulti deneyebilirim. Aslında E'si yokken girmek lazım buna da. Iy, ikimiz de skill'leri ıskaladık da adam benim ultimi içine çektiği için. Abi, hay bir de kill onda kaldı. Tüm olası her şey kötü kötü gerçekleşiyor. Hani iyinin kötüsü oluyor. Adam da flash attı, ben de. Hayır, keşke flash atmasaydı. Bir de ölmez dedim o kadar. Neyse, adam çok minyon kaybetti ama. Elo bu arada gold plat arası bir elo. Bu hesap normalde plat bitirdi ama şu an gold 3 falan olması lazım. Gold 2 ya da gold 3 civarı bir şey. İkinci W max diyoruz. Bu arada Fizz'de ilk Lich Bane da alabilirsiniz. Roket kemer de alabilirsiniz. Hatta şöyle yapan var. Bir tane bundan alıp diğerini pırıltıdan giden var. Ben öyle yapmayacağım ama. Ben şöyle gideceğim. Biraz canım olsun istiyorum. Çünkü karşımda Irelia var. Hani onun karşısında ölmeyeyim. Late'de Ashe'e falan tek atarım. Ashe'e karma şu dördünden birine tek atarım. Irelia'yı salarım diye düşünüyorum. O yüzden biraz da safe gidiyorum. Bir de roket kemeri aldığınızda tankımsı oluyorsunuz. Can veriyor ve minyon ittirmenizi de kolaylaştırıyor aktifiyle. Öldüler sanırım. Bot lane'e yürüyeyim de. Koştum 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 koştum. İyi. Bir kill'imizi aldık. Hani böyle ilerleyindekini kesmenize, denemenize gerek yok yani. Sağdan soldan da kill alabilirsiniz. Fizz çok şey bir şampiyon yani, zıplayıp kill alıyorsunuz. Çok rahat bir şekilde.
Öyle illa lane'dekini keseceğim diye düşünmeyin. Eğer lane'deki şampiyon adam çok safe oynuyorsa salın, sağ sol roam atın, jungle'ınızla gezin, beraber gezin. İlla ki bir şey çıkacaktır yani. Abi farmları kaçırıyorum teker teker. Şöyle alalım şunu da. Irelia 1v1 atamam çünkü. Irelia öyle bir şampiyon ki hem şampiyon olarak çok güçlü hem de can kasıyor yani. Fizz'in en büyük counterlarından biri can tank böyle direkt. Hani tankları eritemiyorsunuz Fizz'le. Zayıf şampiyonları zaten direkt tek atıyorsunuz. Adam beni kesemez ya. Niye hoplatıyor ki? Adamı da kestik sanırım. Aman az daha gidiyorduk ha. Ben alayım şunu da gideyim. Lane'e. Dediğim gibi hep yani illa lane'dekini kesmenize gerek yok. Biraz roam atın. Hani farm yapın gerekirse belli bir itemları bitirene kadar. En azından ilk item bitirene kadar. Bu arada genelde 6'dan önce çok dayak yersiniz Fizz'de. Hani haberiniz olsun. O yüzden tank rününden şey girebilirsiniz. Hani hasar aldıkça size can yenilemesi veren rünü. Şöyle seke seke gidelim. Nasıl blue'umuz var. Yürüyorum, yürüyorum, yürüyorum. Ha, bizimkiler nereden gitti ki? Aman diyeyim. Vallahi gidiyorduk az daha. Abi Urgot gelmiş farmımı ittirmiş. Neyse ittirsin ya. Bir yandan iyi oldu adamı ittirmesi. Çünkü oradan bir şey çıkartamayacaktım. AP alalım. Hatta Ninja tabi alayım ben. İrelia'ya hiç ölmeyelim. Direkt sağa sola gidelim. Hani lane ittirelim, sağa sola gidelim. Bir de rünleri ona göre ayarladım. Mesela siz hani adama 1v1 atmak istiyorsunuzdur. Rünleri değiştirebilirsiniz yani. Hani oynayış tarzınıza bağlı rünler. İlla benim gösterdiğim ya da başkasının gösterdiği şekilde girmenize gerek yok. Biraz deneyip görmeniz gerekiyor. Ben ne yapacağım diye düşünmeniz gerekiyor biraz da. Ben roam atarım. Hani ulti bekleme süresi aldım ki erken safhada hani bekleme süresini tamamlayayım. Sağ solu kanserleyeyim dedim. Özellikle dışkı kalıyorsanız roam atmayı deneyin. Çünkü kimse SS atmıyor. Kimse pembe totem yani kontrol totemi almıyor. Bir deneyin derim yani.
Topa doğru gidiyorum da dayanması gerekiyor biraz. Botumu basayım, manam yenilensin bir yandan. <clears throat> Abi adam direkt attı bana. İnanılmaz. Onu aldı herhalde bizimki. Oy, Thresh Madlife mısın? Tamam. Onu kesemeyiz. Manam yok, manam yok, manam yok. Onu tutsaydı belki deneyebilirdik de manam yoktu ya. TP yazalım şöyle. Vallahi iyi tuttu bizimki. Urgot kesmiş, tamam. Yani kesememiş zannettim. Oradaki şey adam kaçtı ya, ondan sonra artık kesemeyeceğiz zannediyorum. Base atacağım. Kulemin şeyi gitti ama o sıkıntı. Hadi Vayne. Vayne Gosu. Gosu. Hadi. Ah, bir tane daha vurabilse. Pırıltı alacağım direkt. Zaten Fizz'in ana eşyalarından biri. Pırıltı almazsanız çok fazla vurmuyor. Pırıltı değil de direkt Lich Bane almazsanız. Çıkmaları gerekiyor. Kesemediler. Ben şimdi bota gideceğim. Eşi direkt tek yiyeceğim. Özellikle Fizz'de nişancıyı falan direkt hiç ulti tutturmadan kesebiliyorsunuz. 2 item'dan sonra. 2-3 item'dan sonra. Ondan önce ulti tutturmanız gerekiyor. Yani birebir de bahsediyorum bu arada. Hani yoksa takımınız olduğu takdirde her halükarda kesersiniz ama oraya gidemeyeceğim. Geciktim. Ya da bizimkiler teleport falan atıyor. Bir şey deneyebiliriz. Şimdi oraya başkaları da gelebilir. Şimdi Yasuo vesaire. Tamam, onlar öldü. Top'u tutmam lazım. Ya da birinin tapa gitmesi gerekiyor. O kişi sanırım benim. <clears throat> Direkt yandan ulti tutturursam kesebilirim bu arada. Benim çünkü Ignite'ım da var. Buraya ben ward attığını sanmıyorum bu arkadaşın. Aynen dediğim gibi klasik Yasuo player. At bana o ultini. Tamam. Evet. Adamın biraz dikkatli olması gerekiyor ya. Hani buraya kadar ettirmişsin az hani sağa sola ward at ya. Ne vuruyorsun diyor da. Bak mesela İreli zaten kendi aralarına bak tilt olmaya başladılar. Adam diyecek ki atıyorum niye SS vermedin? Yok gelmedin niye ping ward almıyorsun? Bir şey yapmıyorsun. Adamlar birbiri arasında diyecek ki hani Fizz niye bu kadar vuruyor? Niye bu kadar kastırdınız demeye başlayacak. Tamam. <laughs> Kuramadım cümleyi de. Adam bana yavaştan tilt olmaya başlayacak. Yani özellikle o manam yok kanka. Manam olsa geleyim de. Belli belli onun üstüne çıkana kadar hatta o elo'da da bile öyle. Hani ben elmas elo atayım isterseniz. Aynı yani hiçbir şey değişmiyor. Sadece biri daha iyi farm yapıyor. Ciddiyim yani hiçbir şey değişmiyor. Kontrol tutar. Hatta arayıcı alayım.
Fizz oynadığım için hani böyle bakın özellikle söylüyorum. Mid'de karşınızda Xerath tarzı böyle bir şampiyon varsa direkt Fizz'i çekebilirsiniz. Yani gözünüz kapalı oynayabilirsiniz Syndra vesaire varsa. Çünkü direkt counterlıyor. Her şeyi counterlıyor E'si. Hayır. O da öldü. Ha biraz da kill salıyorum ki hani takımca kazanalım. Yani zorlanmayayım. Tüm killleri ben alsam benim taşımam gerekecek ama hani eşit bir dağılım yaparsam killerde. Hayır hayır, yanlış yaptım, yanlış yaptım. <laughs> Yanlışlıkla gittim. Ya dalga şeyime geldi, böyle gaza geldim biraz da. Ölmezler sanırım o Yasuo'ya. Yasuo o kadar iyi oynamıyor bu arada. Diyormuşum şimdi triple atıyormuş. Böyle EQ flash falan. Ama sağ tuşla kesti ya. Adam biraz da kasmış. Dönse keser sanki bizimki. Abi. Öldü ki. Aa. Bir an ölmeyecek zaten. Neye öldü o? Hani bu adamın gün ateşi ölüyken falan vuruyor mu abi? Havadayken. Bizim takım çok iyi bu arada. Yani ben bir suikastçımız var. Tankımız var iki tane. Bir tane de taşıyıcımız var. Onlarda bir tank, doğru düzgün bir tank yok. Hani yarı tank Irelia'ya sayabilirsiniz. Yasuo biraz tankımsı olacak hani belli bir aşamadan sonra. Şimdi E işe direkt hani ultisi de kesebileceğimi düşünüyorum. Ay. Hani ultisi de dediğim gibi kesebileceğimi. Valla bekleyeyim de adam kanser olsun. Hani özellikle iki item'dan sonra AD carry'i falan herkesi kesebiliyorsunuz 1v1'de ama tank olmaması gerekiyor. Yani tankları kesemiyorsunuz. Adam eğer biraz büyü direnci, biraz can almışsa. Burada bekliyorum adamı da adam gelmedi. Ha, arayıcı alıp böyle tam bir suikast tarzında da oynayabilirsiniz. Zed gibi de oynayabilirsiniz. Hem kaçma skill'i de var. Hani bir duvardan falan da atlıyor. Öyle kolay kolay yakalanıp ölmezsiniz de. Kolay bir şampiyon ama benim çok beceremediğim bir şampiyon. Arada bocalıyorum. Kuleyi alamayacağım. Yok, onu kesemez ya. Şey. Şunu da bekleyelim. Bu arada ikinci ya da üçüncü item, hatta direkt üçüncü item bence. Yani Zhonya almalısınız diyeyim. Tabii zorunluluk yok. Sizin tercihiniz. Ama almazsanız hani yakından vuran bir şampiyon olduğunuz için, adam işlerine girmek zorunda olduğunuz için 3 item'da da yavaş yavaş takım savaşları başlıyor. Hani almazsanız takım savaşı direkt silinebilirsiniz yani. Oy iyi denedi. Vallahi iyi denedi bizimki.
Yani vurdum damage'ı gördünüz. Biraz geriye çıkmam lazım E'min bekleme süresi için. Tamam. Oy. Öldüm ya. Ya W'yu çaksaydım öyle ölseydim ya. Ben normalde bunu kesmeye gidecektim oradan da baktım. Zek var yanımda, belki keseriz dedim. Biraz abartıyorum işte. Arada böyle yapmasam daha iyi olacak. Ve şu an hani asıl kendi hesabım olmadığı için daha fazla hani abartarak oynuyorum. Hani böyle her yere kafa atayım, hani sınırları biraz da denemek istiyorum yani. Oha! Öldü mü? Öldü. Ah. Bir an dedim o başka birine mi gidiyor o vuruş da yok. <laughs> Yine gidiyormuş. Şunu alacağım. Ya bunu aldığınızda, Zhonya'yı aldığınızda aralara girip rahatça Zhonya bastığınızda zaten E'nizin cooldown'u çok fazla, 7 saniye. Hani araya girdiniz düşün. Ulti attınız, E attınız, QW bir şey attınız. Zhonya bastınız, zaten bir saniye sonra falan şeyiniz geliyor. Hayır Team. Ölme. Öldük. Ben gidip gidip ölüyorum ya. Şöyle yapmamam lazım. Biraz satmaya başladım. <clears throat> Kaçar mı? Kaçtı herhalde, aynen. Ah. Bir de Elis kozası ayrı bir şey yani. Elis kozasını yiyince zaten direkt bayılıyorsunuz. Ayakkabıyı da Merkür almadım ya. Direkt kitle kontrol yediğim zaman yamultuyorlar ya. Biraz daha dikkatli oynayayım o zaman. Biraz daha fokus olayım. Farmda falan da çok kötüyüm ya. Mesela şu an hey, herkes şu an farmda biraz kötü de. Özellikle Yasuo'nun mesela 130 değil de en azından bir 170 civarı falan olması lazım. 160-70 civarı. Hani Char çünkü direkt EQ ile farmları biçebiliyorsunuz. Biraz farm alabilir miyim? Adam aldı tüm farmları. Farm kalmadı ki bana. Yakalayamaz ki. Çok da eğlenceli bir şampiyon bu arada yani. Bayağı da oynayan var benim arkadaşlarımdan falan. Hani sevilen de bir şampiyon. Karşıda oynaması da biraz tilt edici, kanser. Onu keser miyim emin değilim ya. Adam büyü direnci bir ayakkabısı var da ben güvenmiyorum abi. Irelia değişik bir şampiyon. Ben de almam onu. Hayatta da almam. Böyle 4 item'da falan da alabilirim. Adam hiç büyü direnci almazsa. Abi ne? Abort. Adam AP kasmış. Karşıdaki şey. Support. İşk.
Karşıdakiler de fena oynamıyor ama bizim şampiyonlarımız çok iyi ya. Baktığın zaman yani baksana bizim şampiyonlara. Biri tutuyor, biri kaldırıyor, biri zaten ultiyle tek atıyor. <clears throat> Irelia da burada da. Şöyle gidelim. Oo, adam biraz fazla vuruyor. Farmı keseyim de. Adamı yine kestiler ki her türlü. Yapacak hiçbir şeyim yok. Ne manam var ne bir şeyim. Şöyle alabiliyor muyum? Alamıyorum. Bizimkiler en azından midden ittirdi ama. <clears throat> Yasuo biraz fazla vuruyor şu an. Benim direkt 10 teklemem lazım şu an. Bakıyorum. Hani karşıda böyle kırılgan kasmış şampiyonları genelde odaklanmaya çalışın. Genelde AD carry'yi kesmeniz lazım ama. Haberiniz olsun. Çünkü genelde AD carry'ler çok sıkıntı yaratıyor takım savaşlarında. Ama şu an Yasuo gibi değişik bayağı kasmış bir arkadaş var. Aa, keşke şeyi itseydim, tapı itseydim. Çünkü farmlar buradaymış. Daha çok varmış yani o gelmesine. Bizimkiler de biraz biraz satmaya başladı bakalım. Umarım kaybetmeyiz oyunu. Hayır abi çok kanser. Tamam. Adam vardı hani böyle sürekli ittiriyor abi karşıdakilerde. Elis'in mesela şu an orada ne işi var? Ne yapıyor? Zhonya'm bitti şu an direkt tek atarım. Direkt Morello almayı düşünüyorum ya da Rabadon. Şunu ikiye koyayım da ben. Tamam adam kafasına bindik vallahi. Ben keşke çıksaydı geriye ya, ben almıştım zaten onu. Şimdi Baron'u vermezsek sanırım çok rahat alacağız oyunu da. Biraz uzuyor yani. Gereksiz uzuyor. Ama bizde de Vayne var. Ama Vayne ne kadar iyi oynayacak o da var. Şimdi şu itemları satmak istemiyorum. Zaten hani bu da az AP vermiyor. 45 AP ve şey de veriyor. Hani mana falan da her şeyi veriyor. Yani potun ikisinin süresini de artırıyor. O yüzden satmak istemiyorum. Şuradan bir 16 olamam burada. Nereye 16 oluyorum burada? 16'ya yaklaşamadık bile. Doğru düzgün.
Şimdi onu kestiler diye saldım. Bakın hiçbir şey yapmadım. Gördünüz mü hasar ya? Bu çok saçma geliyor bana. Adam bana <laughs> vurmuyor bile. Baksana bir W attım da 600 falan vurdum herhalde o şeyi az önce. Karmaya. En son 500 mü 400 mü artık 600 mü ne bir şey vurdum. Bayağı vurdum yani. Hiçbir skill falan da değil ya. Dümdüz. Düz vuruş W. Genelde düz, auto atak sıfırlamak için kullanılıyor zaten W. Gidelim de. Ultime 10 saniye var. Sen ne yapıyorsun kanka? Ay. Aslında <laughs> beynin üstüne atmam 60 gibi oldu orada. Bir yandan da iyi oldu aslında. <laughs> Bilerek attım ben onu aslında, biliyor musunuz ya? Bilerek attım. Onu düşündüm ben. Beynin oraya kayacağını. <laughs> Randan tutturduk bakalım. Alabilir miyiz diyeceğim de alırız herhalde ya. Yasuo'ya dikkatli olmamız lazım. Adam çok kasmış. Hani şu itemlarla 2 vurur bana. Bunu falan saymıyorum yani. Bunu zaten... Aa. Ama adam işte o gücünü kullanamıyor. 2 vurur da adam vurmak için biraz erken dalıyor. Biraz acele ediyor. Az önce gerçi çok acele etmedi de biraz yanlış da oynuyor. Yani Yasuo oynasam mesela şunu almam. Hani buna bence gerek yok. Zaten hani atıyorum karşımda Malphite varsa tabii ki de alırım ama hani bizde de Malphite falan hani gibi full zırh kasan bir şampiyon yok. Hani bizim hani Zac falan zırh kasıyor da ben olsam donmuş balyoz ya da şey alırdım. Sterak tarzı bir şey alırdım. Ya Blue'yu alayım ben ya. Bak, ulti bekleme süresini gördünüz yani. Fight'ı şurada attım, sonra geldim. Hani bir daha attım. Sürekli sürekli geliyor. Hatta şu anda atayım şöyle. Hani çok atmaktan çekinmeyin yani. 30 saniye bir şey. Hani tabii şunları fulllediğinizde oluyor olay. Tamam, Blue'yu da aldık. Aslında atmama da gerek yokmuş ya. Biraz 3 saniye daha bekleyip kesebilirmişim. Ben Yasuo'yu kesmek istiyorum. Onu dojlamasam hani belki bir ihtimal ölebilirdim. Hatta ölmezmişim ya. Ben niye attım onu? <laughs> Neyse oyunu kazandık. Hemen de hani fight'ı da göremedim. Hani kim kazanıyor, ne oluyor fight'ta? Tam göremediğim için attım yani onu refleksif olarak biraz da.
Bakalım. Bu skin çok seviyorum ya. Oo, nereden? Son şeyden tutturdum bu arada. Tak. Vallahi kazandık. Sonunda ya şu Fizz'le de oyun <laughs> kazandım ya, daha bir şey istemiyorum. GGVP. Rünleri de göstereyim. Ama isterseniz bakın dediğim rünlerden şeyde girebilirsiniz. İkinci taraf tamamen size kalmış. Atıyorum karşınızda Orianna gibi hani sürekli ama sürekli dürten bir şampiyon vardır. Biraz daha büyü direnci değil de hani şey tarafını alırsınız. Büyü direnci diyorum. Tank tarafını alırsınız. Can yenilemeniz olur. Hani oradaki en ortadaki can yenilemeyi alırsınız. Ya da başka bir şey olur. Atıyorum sizin oynayış tarzınız biraz da şeydir. Yani ben gideyim Zhonya alayım tarzında oynuyorsunuzdur. Erken Zhonya'yı bitirmek amaçlı. Gidip o diğer taraftan girebilirsiniz. Değişken tabii ki de bu ürünler. Ben böyle girdim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer gittiyse beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.